Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 1 Kasım Pazartesi, Bursa altılı tahminlerimizi değerlendirdik. Bursa'da 10 koşulu bir program var. 2 altılı mevcut. Biz ikinci altılıyı tercih ettik arkadaşlar. Tabii 7'li plase oynamak isteyen arkadaşlar için de koşuyu 4. koşudan başlatabilirim. Ben bu koşuda iki safkanın dışına çıkacağını pek düşünmüyorum. 1 numara Keskin Şah ve 2 numara Baba Özeser arkadaşlar. Bu iki safkanı 7'li plase için önerebilirim. Ve günün altılısına geldiğimizde ikinci altılı da maiden bir yarış. 5. koşu. İlk altının, ikinci altının birinci ayağı 3 yaşlı Araplara ait. 1400 metre kum piste çıkacaklar. 10 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Arkadaşlar ben bu koşuda özellikle önde 5 safkanı önereceğim. Ama bir de hazırlıkları iyi olan 2 safkan daha var bu koşuda. Ben o iki safkanı da çok böyle sürpriz arayanlara, geniş oynayanlara önereceğim. İlk olarak favori hanemde çok müthiş hazır arkadaşlar. Ben iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. 1 numara Ali Bey diyeceğim ben. Rakip hanesinde ise gene son yarışında iyi koştu. Üçüncülük yaptı. Yani potaya 3 safkanla beraber taraklama girdi. 2 numara Dağın Ateşi diyeceğim ben. İkinci sıradan önereceğim. Üçüncü sıradansa gene bu grupta söz sahibi olacağını düşünüyorum. Son iki yarışı aldatmasın. Hazırlıkları tatminkar 5 numaralı Kara Kuşak diyeceğim ben. Dördüncü sıradan önereceğim safkansa 7 numaralı Tek Taş Soy diyeceğim. Berksoy temsilcisi bu safkan da bana göre bu koşuda ihmale gelmez. Ve çizgiden önce önereceğim son olarak da 9 numaralı Didor diyeceğim. Özgünan temsilcisi bu safkanı da imkanı dahilinde yer verin derim. Bir de hazırlıkları iyi olan iki safkanı da geniş oynayanlara önereceğim arkadaşlar. Özellikle 3 numara Fenomen Bey ve 6 numaralı Kırdemir diyeceğim ben arkadaşlar. Bu iki safkanı da hazırlıklarından dolayı önermek istedim. Geniş oynayanlar ekleyebilir bu iki safkanı da. Ve tekrardan sıralamayı verecek olursam 1, 2, 5, 7, 9 çizgi 3 ve 6 arkadaşlar. Ve günün ikinci ayağı handikap 16 bir yarış. 3 ve yukarı İngilizlere ait 1300 metre kum piste çıkacaklar. 13 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda da arkadaşlar 7 safkan önereceğim. Bu 7 safkanı ayırmaksızın önermek istiyorum. Handikap 16 yarışlar genelde sürprize müsait ayaklar arkadaşlar. Burada sürpriz çıkma ihtimali yüksek.
Yani ben çok geniş oynuyorum, benim için sorun değil diyorsanız kapatabilirsiniz, açık konuşayım. Ama ben 7 safkanı özellikle önereceğim. İlk olarak önereceğim safkan çok hazır. Bu mesafeleri de çok iyi yapıyor. Son yarışı sizi aldatmasın. Ben iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. Müthiş hazır çünkü. 4 numaralı King Arel diyeceğim ben. Yani yarışın gidişatı da bana göre çok lehine, önde gidecek çok safkan var. Sarparan gibi, işte Leon Efe gibi, Elbent gibi zaman zaman ön tarafı tercih ediyor. You Never Know. Yani ben sprintle iyi bir yarışı alabileceğini düşünüyorum. Çok hazır çünkü. 4 numara King Aral benim favorim. Rakip hanesinde önereceğim safkansa her zaman öneriyorum. Son yarışı sizi aldatmasın. Gene hazır. Bu mesafede 1.19 gibi müthiş bir dereceye sahip. 3 numara Karamürsel diyeceğim ben. 3. sıradan önereceğim safkansa gene bu mesafede gene 1.19'a sahip. Son yarışında 1.26'sı müthiş bana göre. 53 kiloyla 7 numaralı Vektir diyeceğim ben. 4. sıradan önereceğim safkansa 1 numaralı You Never Know. Ağır kilosuna rağmen bu safkanı da önereceğim arkadaşlar. 5. sıradan önereceğim safkansa 2 numaralı Senior Deniz. Kısa mesafeleri çok daha iyi yapabilen bir safkan bana göre. Şimdi bu safkanı son yarışında da 1400'de 1.27 gibi iyi bir dereceyle ikinciliği var. Virajı da böyle son 200'e 300'e gelindiğinde çok önde döndü. Son anda yarışı verdi arkadaşlar. Ben etkili olacaktır diye düşünüyorum. 2 numarayı da 5. sıradan önereceğim. 6. sıradan önereceğim safkansa 6 numaralı Sarparan diyeceğim ben. Son yarışı gene aldatmasın. Bu mesafeleri seven bir safkan. İhmale gelmez diyorum. Ve 7. sıradan da son olarak da 9 numaralı Leon Efe. Hazırlıkları tatminkar. Anneden de Amerikan orijin. Bana göre bu mesafelerde ihmale gelmez, 51 kilo. Bu 7 safkanı önereceğim. Dediğim gibi geniş oynayanlar da tabii bu koşuda sürpriz çıkabilir. Ama ben iyi hazır olan en 7 safkanı kısabildiğim kadar kıstım arkadaşlar. Ve günün 3. koşusu kısa vadeydi, dişi bir yarış. 3 ve yukarı İngilizlere ait 1400 metre kum piste çıkacaklar. 11 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben bu koşuda bankomu önereceğim. Uzun bir aradan sonra çim yarışında 1400'ünü 1.25 gibi iyi bir dereceyle tatlı bir şekilde geldi. Altıncılık yaptı ama birinci ile arasında çok büyük bir fark yok arkadaşlar. Çok da sıkmadılar gibi geliyor bana. Yani safkan zaten çimde de etkili ama hayatının ilk 3 yarışını kumda kazanmış bir safkan. Ben yani grup 2 bile kazanmış bir safkan. Bana göre bu gruptan bir tık üstün bir safkan arkadaşlar. Ben kuma çıktı gene. Ters pistten geliyor. Ve cazip çıkacağını da düşünüyorum. Taner Deklaresi de beni bu safkanda çok cazip kıldı açıkçası. Anneden de Amerikan orijin. Baba Leonard. Ben çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. Yarışın gidişatına baktığımız zaman da ön tarafta çok gidecek safkan var arkadaşlar. Özellikle Animation, Özay Suzana gibi safkanlar ön tarafı çok süratlendirecek gibi geliyor bana bu yarışta. Arkadan da düzlükte çok iyi bir sprintle bu grubu avlamasını bekliyorum. 8 numaralı Last Shine Lady arkadaşlar. Yani çok iyi bir yarış yapacaktır diyorum. Benim bankom. Umarım yanılmam bu bankoda da. Ve günün dördüncü koşusu arkadaşlar. İkinci altının dördüncü koşusu şartlı 4-1 yarış. Dişilere ait. 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum piste çıkacaklar. 9 safkan bu koşuda birinci için mücadele verecekler. 1 numara, 4 numara ve 6 numaralı safkanlar bu koşuda ekürü koşacaklar. Ben bu koşuda ilk olarak favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum arkadaşlar. Yani bu grup bana göre uygun bu safkan için. Son yarışında da 5. yaptı ama demir döven temsilcisi. Ben çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum 52 kiloyla. 9 numara Küçük Anafarta benim favorim. Rakip hanesinde ise gene iyi bir yarış yapacağını düşündüğüm. Son yarışında da daha doğrusu son iki yarışını kazandı. Sükseli kazandı yani. Kaysberg temsilcisi 3 numaralı Gündüz Dişi diyeceğim ben. Ciddi rakip olur bana göre. Üçüncü sıradansa son yarışı sizi aldatmasın. Bir önceki yarışı müthişti bana göre. Meydan'a veda edişi. Turbo temsilcisi zaten Muzaffer Can grubunun da bu ağırda da kumda çok etkili safkanları var. Kardeşcan, Can kardeşler gibi çok iyi kaliteli safkanlar var. Kumda çok iyi bu ağır. Anne de Yalaz yavrusu, baba Turbo. Ben 7 numara Fıstık Can da Ayhan Kurşun deklarasıyla etkili olacağını düşünüyorum. Ve son olarak da Ekürlülerden özellikle 6 numaralı Şans Kaynağı diyeceğim ben arkadaşlar. Kumda çok etkili bir safkan. Bu mesafede 1.39 gibi ihmale gelmeyecek bir derecesi var. Bu 4 safkanı özellikle önereceğim arkadaşlar. Tekrardan sıralamayı verecek olursam 9, 3, 7, 6 arkadaşlar. Dördüncü koşu. Ve günün 5. koşusu maiden bir yarış. 3 yaşlı Araplara ait bir koşu gene. 1400 metre kum piste çıkacaklar. 11 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. 2 numara ve 3 numaralı safkanlar bir ekürü koşacaklar. Ve 5 numaralı, 7 numara, 5 ve 7 numaralı safkanlar da ayrı ekürü olarak koşacaklar. 11 safkanda dediğim gibi birincilik için mücadele verecekler. Maiden bir yarış gene. Bölünmüş meydanın diğer bir ayağı. Ben bu koşuda da özellikle üst safkanı çok önde tutuyorum arkadaşlar. Yani bu üst safkan küçük oynayanlar için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. İlk olarak favori hanemde 8 numara Star Döven yarışı force edeceğini düşünüyorum.
Yanında de pek rahatsız edecek safkan yok gibi arkadaşlar. Ben çok etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. Eğer ekürülerden çok fazla rahatsız eden olmazsa ben yarışı kazanabilir diyorum. Benim favorim. Rakip hanesinde ise gene son yarışları müthiş olan ve bir önceki kumu da harikaydı bana göre. Ağır kilosuna rağmen yani apranti indirmene de gittiklerini düşünüyorum. Yani bu mesafede de iyi bir dereceye sahip. 1 numaralı Kırat Bey diyeceğim ben. Özellikle ikinci sıradan önereceğim. Üçüncü sıradan önereceğim Safkan ise 2 numaralı Kelemerli Bey. Son yarışında müthişti bana göre. Safkan da 3 Safkan'la beraber potaya girdi. Ekürüsüyle beraber avantajı olacaktır diye düşünüyorum. Üçüncü sıradan önereceğim. Bir çizgi çekiyorum. Gene geniş oynayanlara 3 safkan daha önermek istiyorum arkadaşlar. Özellikle 4 numaralı Haşmet. Bu safkan müthiş hazır arkadaşlar. Bir yarış gördü kumda. Ben etkili koştu diyorum. Yani Kaysbert temsilcisi. Yani üzerinde bir jockey olsa daha etkili olacağını düşünüyorum. 53 kiloda gibi bir avantajı var. İhmale gelmez yani bu safkanda aslında. Ama ekleyebiliyorsanız bu safkanı da ekleyin arkadaşlar. Küçük oynayanlar da eklesin bence yani. Ters bir yarış gelebilir. Hazır yani bu safkan. 4 numara Haşmet. Ve 9 numara Uçan Galip. Ve son olarak da 7 numaralı Nigar'ınoğlu diğer ekürülerden arkadaşlar. Yani sıralamayı tekrardan verecek olursam 8, 1, 2, 4, 9 ve 7 şeklinde arkadaşlar. Bu koşu için de tahminimiz bu şekilde. Ve günün son koşusu, son koşuya da geçmeden önce gene her zaman söylediğim gibi arkadaşlar bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Bu videonun birinci altılısını Twitter'dan da şablon şeklinde görebilirsiniz. Oradan paylaşmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Bir de kanalımıza abone olup beğeni de atarsanız çok sevinirim. Bize destek olun. Biz de size çok daha iyi videolar yapmaya gayret edelim. Elimizden geldiği kadar paylaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Umarım bunda da Bursa'da da başarılarımız var arkadaşlar. Zaten en son altılıyı da Bursa'da bulduk gene. Daha önce de işte 6 Eylül'de de 240 bin lira gibi büyük bir altılı yakaladık arkadaşlar. Yani bankomuzda sürprizdi yani orada. Bu bankomuzda çok cazip çıkacağını düşünüyorum zaten. O günkü bankomuz 16 lira ganyanla Mevlüt babamız kazanmıştı. Biz 240 bin lira gibi bir rakam kazandırmıştık. Umarım bu Bursa'da da başarılarımız devam eder arkadaşlar. Ben çok yani umutluyum bu altılıdan gerçekten de. Yani elimden geldiği kadar da kısmaya çalıştım açıkçası. Küçük oynayanlara da inanın buldurmaya çalışıyorum ama bazen öyle oluyor ki yani koşular çok zor oluyor. Birbirine çok denk oluyor arkadaşlar. Umarım burada da başarılı oluruz yani. İstiyorum yani küçük oynayanlara bile buldurmak istiyorum açık konuşayım. Ve son ayak arkadaşlar. Ben geniş oynayamayanlara bir 4 safkan özellikle önereceğim. Arkasına da Bir 5 safkan daha önereceğim geniş oynayanlar arkadaşlar. Zor bir mücadele. Handikap 15 dişi bir yarış. 4 ve yukarı Araplara ait 1300 metre kum 15 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. 11 numara ve 13 numaralı safkanlar bu koşuda ikili koşacaklar. Özellikle çok önde tuttuğum, çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim, son yarışında da dördüncülük yaptı ama bir önceki kumu da müthiş bana göre. 15 numaralı Yıldız Kümesi benim favorim arkadaşlar. 52 kilo avantajıyla iyi bir yarış yapacağını düşünüyorum. İkinci sıradan önereceğim safkansa 9 numaralı Karaçulha. Karayağız temsilcisi. Bana göre kum pisti de etkili oluyor. 53 kilo ile gene ihmale gelmez. Ciddi rakip olur. Üçüncü sıradan önereceğim safkansa arkadaşlar 2 numaralı Baldiyar. Müthiş hazırlıklara sahip. Ağır kilosuna rağmen ben bu safkanı önereceğim arkadaşlar. Etkili olacaktır diye düşünüyorum. Ve dördüncü sıradan önereceğim safkansa 12 numaralı Rapid arkadaşlar. Bersoy temsilcisi. Bu safkandan da etkili bir yarış bekliyorum. Müthiş hazır. Ve çizgiden önce bir safkanda önermek istiyorum arkadaşlar. Özellikle 1 numaralı Polatlı Gülü ağır kilosuna rağmen ihmale gelmez bana göre. Özgün Han'ın temsilcisi. Bu safkanı da imkanı dahilinde bir yer verin derim. Bir çizgi çekiyorum. Gene bir 5 safkan daha önereceğim. Özellikle 6 numaralı Daraba. İnanılmaz hazır arkadaşlar. Özgün Han temsilcisi bu pisti yapar bana göre. Arası var ama mesafe çok kısa. 1300. Yani ihmale gelmez yani, etkili olabilir yani. Hazırlıkları müthiş çünkü. 7 numara Daraba diyeceğim ben. Pardon, 6 numaralı Akan Pınar diyeceğim ben. 7 numara Daraba'yı 7. sıradan önereceğim arkadaşlar. 7 numaralı Daraba'da 7. sıradan önereceğim. Arasına rağmen etkili olacak diye düşünüyorum. 6 numara Akan Pınar'sa 6. sıradan önereceğim arkadaşlar. Ve 8. sıradan önereceğim safkansa 5 numaralı Malatya Gülü. Etkili olabilir diyorum arkadaşlar. Sert ters yarışları var ama bu mesafede 1.31 gibi tatminkar derecesi var. Ters bir yarış gelebilir yani. 8. sıradan dedik arkadaşlar. 9. sıradansa 3 numaralı Buğulu Göz diyeceğim ben. Safkan'dan da etkili bir yarış gelebilir yani. 10. sıradan 4 numaralı Havzalı da bu piste ters pistten geliyor. Bazen bu tip yarışta Özhaber temsilcisi anne de Bamk arkadaşlar. Kumu da koşabilir yani. Orijin olarak müsait. Yani ters bir yarış gelebilir bu safkanın da. Ve son olarak da 11 numaralı Beril Naz diyeceğim ekürlerden arkadaşlar. Yani bu safkanı da imkanı dahilinde bir yer verin derim. Özellikle yani geniş oynayamayanlara sıralamayı tekrardan verecek olursam 15, 9, 2, 12, 1 arkadaşlar. Bu 5 safkanı çok önde tutuyorum. Yani bu 5 safkanı imkanınız dahilinde yazabildiğiniz kadar yazın derim.
Yani arkadan da dediğim gibi 6, 7, 5, 3, 4, 11 arkadaşlar. Bu şekilde. Umarım başarılı bir Bursa gelir gene yani. Yani umutluyum. Umarım faydalı oluruz. Ve son olarak da at koşar, My tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.